Türkiye Psikiyatri Derneği tarafından hazırladığımız Psikiyatriden Gündeme Programı'nın bu haftaki yayınıyla karşınızdayız. Türkiye'de ondan fazla ilimizi etkileyen deprem felaketinin ardından 40 gün aşkın süre geçti. Biz de bu süreçte hem Türkiye Psikiyatri Derneği olarak hem de ruh sağlığı çalışanları olarak aslında süreci çok yakından takip ediyoruz. Bu süreçte hem sahada hem de medya üzerinden ve polikliniklerimizde tabii ki de süreci desteklemek için elimizden geleni yapıyoruz. Aslında bugün e, biraz daha akut dönemin ardından halen devam etmekle birlikte deprem sonrası aslında devam eden kaygı ve korku duygularını biraz konuşmak istiyoruz. Çünkü bu süreçte bize bununla ilgili birçok soru geliyor. E, konuğumuz uzman doktor Rengin Güvenç, hoş geldiniz. Hoş buldum. E, programımıza katıldığınız için, davetimizi kabul ettiğiniz için tekrar size çok teşekkür ediyorum. Ee, aslında ilk olarak sormak istediğim depremin üzerinden, bu felaketin üzerinden 40 gün aşkın e, süre geçti. Aslında akut süreci, hani kitabi olarak akut süreci tamamlıyoruz. Ee, ancak bu süreçte özellikle travmaya doğrudan maruz kalan e, kişilerde ve etkilenmiş birçok kişide devam eden yalnız kalma korkusu, işe dönme korkusu, tekrar deprem yaşadığı ile dönmekle ilgili korku ve kaygıyı çok sık görüyoruz. Bunların halen 40 gün ardından devam etmesi normal midir? Aslında e, siz de çok güzel bahsettiğiniz cümle içerisinde kitabi bir bilgi olarak evet biz zarf kut süreci tamamladık. Ama afetin yapısını düşündüğümüzde yani afet gibi travmalar aslında insanın ruh sağlığında belirgin bir güvensizlik ve belirsizlik duygusuna neden olmakta ve insanın otonomisine de bir hasar vermekte. Ve aslında ne zaman ki bu belirsizlik ve güvensizlik ortadan kalkar aslında travmanın sonlanışı için böyle bir tarih belirlemekte uygun olacaktır. O yüzden bu yaşadığımız süreci göz önüne aldığımızda yani insanlar şu an yaşadıkları yerlerde hala depremlere maruz kalmakta, sel gibi felaketlere maruz kalmakta. Yani yaşadıkları yerle ilgili zarar görecekleriyle ilgili e, haklı bir kaygıyla aslında hayatlarına devam etmektedirler. Yine düşündüğümüzde aslında işte iş hayatları nasıl olacak? Tekrar bir ev kiralamak, ev sahibi olmak. Yani kısaca eski yaşam kalitelerine dönüp dönemeyecekleriyle ilgili yine bir belirsizlikle ciddi bir mücadele vermektedirler. O yüzden bu güvensizlik ve belirsizlik tam olarak ortadan kalkmadan aslında travma bitmiş midir? Belki başlı başına bir konuşma konusu bile olabilir diye düşünüyorum. Ama bu kadar güvensizlik ve belirsizlik içerisinde belki bu kaygıların bir kısmını olağan olarak değerlendirmemiz de mümkün olacaktır. Bir yandan da çünkü iyileşme için de düşündüğümüzde aslında temel noktalardan biri kişinin tekrar adalet duygusunu onarmaktan geçmekte. Yani belki ne zaman ki kişiler sorumlularla ilgili işte adil bir yargılama süreci gelir ya da ne zaman ki kişilerin kayıpları ile ilgili, maddi kayıpları ile ilgili zararlarını tekrar karşılanacağı ile ilgili bir güvence hisseder. ...ya da yakınlarının kayıplarıyla ilgili bir yaz süreci tutmakla ilgili uygun ortamlar, uygun anmalar gerçekleşir. Aslında iyileşmenin önündeki tıkaçlar da ortadan kalktığında belki o zaman e, hani travmada kaygı hala sürüyor, normal mi sorusu aslında çok daha e, mümkün cevaplanabilir bir soru olacaktır. Ama bu şartlar altında aslında yaşanılan kaygılar ve korkuların bir kısmı normaldir. Belki vaka özelinde... Değerlendirmek gerekir gibi bir cevap verebilirim diye düşünüyorum. Hı hı. Tabii bunların içerisinde en sık e, ve en de aslında belki de yorucu olan kişi için tekrar deprem olacak düşüncesi ve buna bağlı yaşadığı kaygı. Aslında bu düşünce herkes aslında bir kaygı oluşturuyor. E, hı hı ancak bu duruma çok sık gözlemliyoruz. Halen devam etmesini. Bu durum ne olursa biz müdahale ediyoruz. ne düzeyde olması gerekiyor ki artık bu buna bir belki de tıbbi bir destek için kişi başvurabilsin bize. Aslında kaygı yani evrimsel olarak bizim çok ihtiyacımız olan bir duygu. Yani çünkü biz Özellikle bir tehlikeye maruz kaldığımızda ya da hiç tehlike yokken bile bir tehlike olacağı ile ilgili önlemler alabilmemiz, tedbirler alabilmemiz aslında biraz kaygı yolundan ortaya çıkan tedbirler, güvenlik önlemleri oluyor. Yani bizler aslında karşıdan karşıya geçerken bile bir araç gelecek mi diye işte iki tarafımıza bakmamız, bir aracın sesini duyduğumuzda tedirgin olup adımlarımızı hızlandırmamızın aslında e, bütün kaynağı kaygımızdır diyebiliriz. O yüzden kaygı aslında bizler için çok koruyucu bir mekanizma ya da şu an bizlerin deprem çantası hazırlamamız ya da işte binalarımızın güvenliğiyle ilgili işte gerekli yerlere müracaatlarda bulunmamız yine aslında e, kaygımız sayesinde bizim güvenli ortama geçişimizi sağlayan e, çeşitli olaylar diye düşünebiliriz. Ama aslında sürekli alarm halinde olmanın yani sürekli e, güvenlikle ilgili endişe etmenin yorucu bir tarafı da bulunmakta. Ya da bazı kaygılar güvenli ortama rağmen ortaya çıktığında kişi için aslında bu sefer işlevselliğine zarar veren yani gün içerisinde hayattan keyif almasını ya da bir sorumluluğu e, kısa bir sürede yerine getirmesinin önünde engel olabilecek noktalara gelmekte. Aslında bu yüzden belki şöyle cevaplamak uygun olabilir. Kaygı eğer güvenli bir ortama geçilmiş olmasına rağmen devam ediyorsa ya da kişinin uykusuyla ilgili iştahıyla ilgili bir problem yaratmaya başladıysa ve bu problemler azalış eğiliminden çok aslında bir artış eğilimi göstermeye başladıysa ya da kişi bu kaygıyla baş etmek için işte alkol kullanımı, madde kullanımı gibi yöntemler benimsemeye başladıysa ya da bir ruh sağlığı çalışanının değil de işte daha öncesine kendisine yazılmış ya da herhangi birinin önerisiyle bir ilaç kullanımına ihtiyaç duymaya başladıysa, vücudunda işte tansiyon yüksekliği, nabız artışı gibi e, şikayetlere neden olmaya başladıysa aslında bu noktalarda da artık bir müdahale edilmesi gereken bir durum. Yani artık bizlerin güvenliğini sağlaması için bir yöntemden çok aslında yaşam kalitemizi bozan bir noktaya geldiğini hissettiğimizde biraz daha müdahale etmemiz gereken bir durum diye düşünebiliriz. Peki, aslında bu kadar beklemeye de yani evet bu zaman müdahale ediyoruz ama yani kişilerin aslında bu süreçte bunları beklemesi gerekiyor mu sizce? Yoksa bir endişesi varsa bile gelmesini önerir misiniz? Hani sağlık çalışanların? Aslında kişiler baş etmekle ilgili herhangi bir sorun yaşıyorlarsa, çünkü artık her tarafta hani... Ne gibi bulguların görülebileceği, ne gibi bulguların olağan olduğuyla ilgili bilgilere ulaşmak çok rahat bir şekilde sağlanabiliyor. Ama kişiler bu bilgileri almasına rağmen herhangi bir endişe yaşıyorlarsa, baş etmekle ilgili herhangi bir e, sorun yaşıyorlarsa ruh sağlığı çalışanlarına tabii ki başvurmalıdırlar. Hı hı. Az önce aslında söylediniz, bu başvuru gerektirecek belirtilerden biri de uyku bozuklukları diye. Gerçekten de bu süreçte hani hem polikliniklerimizde hem sahada uyku bozuklukları birinci belirtilerden biri. Bu tarz travmalardan sonra ve bu deprem aslında travmasından sonra... Uyku nasıl bozuluyor? Bu süreçte neler öneriyoruz? İlaç tedavisini yapıyoruz, daha farklı önerilerimiz mi oluyor? Bu konuda neler söylemek istersiniz? Az önce aslında kaygının evrimsel sürecinden bahsettik ve bu evrimsel süreç içerisinde, yani vücudumuz bir tehlikeyle karşılaştığında aslında e, alarma geçmesinde e, belki de ilk bozulan alanlardan biri de uyku oluyor. Çünkü uyku her birimiz için aslında vücudun en savunmasız olduğu noktalardan biri oluyor. Tehlikeye açık olarak hissettiğimiz alanlardan biri oluyor. O yüzden de tekrar bir tehlike geleceğiyle ilgili endişeler olduğunda uykudaki bozulmaları çok sıklıkla görebiliyoruz. Bazen bu eğer vücut işte bir tehlike karşısında savaş modundaysa uykuların e, dalmakta güçlük, uykuların sık bölünmesi, bazen hatta hiç uyuyamama gibi şikayetler ortaya çıkabiliyor. Bazen vücut eğer işte e, tamamen bir dona kalma halinde ise, vücut tamamen kendisini kapatarak uykunun çok artması, günün işte 16 saatini, 18 saatini kapsayan uykuların olması gibi şikayetlerle karşı karşıya gelebiliyoruz. O yüzden de ilk önerimiz aslında uyku hijyeni kurallarına dikkat etmek. Uyku hijyeni kuralları ne diye baktığımızda tabii ki şimdi bu sayacağım özelliklerin bazıları özel, hala yaşam alanları ile ilgili mücadele veren kişiler için belki zorlayıcı olabilir. Çünkü çadırlarda bazı işte uyku hijyeni kurallarına uymak mümkün olmayabilir ama en azından ana hatların üzerinden geçmek istiyorum. Ee, mesela her gün aynı saatte uyanmaya özen göstermek. Yani bir işimiz, bir görevimiz, sorumluluğumuz olsun olmasın belirli bir uyanma saati ve belirli bir uykuya dalma saatinin belirlenmesi mutlaka öneriliyor. Ya da yataktan çıkarken mutlaka uyku kıyafetleri değil imkan varsa farklı bir kıyafete geçirilmesi öneriliyor ya da bu dönem içerisinde uykuya yatmadan önce 2-3 saat kala işte aşırı yemek yeme ya da bir şey yiyip içmenin engellenilmesi yine öneriler arasında. Eğer kişiler çok fazla uykuya meyil hissederlerse, bunun 12 ile 2 arasında ama yarım saate aşmayan bir uyku olması öneriliyor. Ama 2'den sonra özellikle hiçbir şekilde e, bu işte şekerleme isimli uykularımızın yapılmaması öneriliyor. Hı. Yine yatağa imkanlar ölçütünde tabii ki mümkün olduğunca işte kitap okuma, televizyon izleme, cep telefonuyla uğraşma gibi aktivitelerin yapılmaması öneriliyor. Yani bu aktivitelerin hepsinin mümkünse yatağın dışında yapılması, uyku geldiğinde yatağa geçilmesi ve yatağa geçtikten sonra eğer 20 dakikayı, 30 dakikayı aşkın bir süre uyunamadıysa tekrar yatağı terk ederek zihni çok yormayan bir aktiviteyle uğraşılması, daha sonrasında tekrar uyku geldiğinde yatağa dönülmesi yine öneriler arasında. Tabii ki uyunan yerin işte ışığının mümkün olduğunca ışıktan uzak olması, parlak renklerin olmaması gibi öneriler de bu süreç içerisinde söz konusu. Ee, belki burada e, Türkiye Psikiyatri Derneği'nin gerginlikle başa çıkmak için yöntemler diye bir broşürü bulunuyor. Hı. Hemen derneğin sayfasına girdikten sonra deprem ve ruh sağlığı sekmesine tıkladıktan sonra e, bu broşüre kolaylıkla ulaşabilirsiniz. E, bu broşürün içerisinde işte nefes egzersizleri, dengeleme egzersizleri, kas gevşetme egzersizleri bulunmakta. bunları hani yapılmasının hem aslında kaygıyla başa çıkmak için hem de uykudan önce yarım saatlik, bir saatlik dönemde yapıldığında uyku kalitesinin arttırıldığına dair ciddi bilimsel yayınlar bulunmakta. Hani belki kısaca hani diyafram egzersizinden bahsedecek olursak yani aslında çok basit ve pratik de öneriler. Hani burundan nefes alınarak, 4 saniye yayarak bir nefes alınması, ağızda 2 saniye o nefesin tutulması, daha sonra burundan tekrar 6 saniyeye yayacak şekilde o nefesin verilmesi ve sonra kısa bir ara verip tekrar bu egzersizin yapılması ve bunun günde 5 kez yapıldığında arka arkaya aslında ciddi bir rahatlama konusunda yardımcı olmakta. Yine dediğim gibi bu derneğin sayfasındaki broşürde çok daha ayrıntılı olarak egzersizler yer almakta. Ama bu basit önerilerin uygulanması bile uyku kalitesinin artırılması konusunda ciddi yardımları olmakta. Ama bütün bunlara rağmen uyku ile ilgili sorunlar devam ediyorsa, ya da az önce bahsettiğim gibi işte uykuya dalmak için alkol kullanımı, madde kullanımı ya da bir sağlık çalışanının dışında önerilen ilaçlar kullanılmaya başlandıysa bu Hı. noktada mutlaka yine ruh sağlığı çalışanına başvurmayı, psikiyatriste başvurmayı öneriyoruz. Çünkü ilaç seçimleri hassas konular olabiliyor. Bunu bir uzman eşliğinde yapılması yine öneriler arasında. Hı hı. E, bu nefes egzersizlerini hem gün içerisinde hem de uykuya dalmadan önce öneriyorsunuz. Anladım. Evet. Kâbesi, değil mi? Hı hı. E, evet, gerçekten çok sık bir e, sorular hem çok basit önerilerle aslında aşılabilecek e, belki de e, belirtiler ama tabii ki de bunlara rağmen devam eden bir sıkıntı olduğunda bir ruh sağlığı çalışanına başvurulmasını öneriyoruz. E, peki yine diğer bir e, Kaygı oluşturan düşüncelerden biri de işe dönmek. Özellikle deprem bölgesine depremi birinci olarak yaşamış kişilerde bu süreçte belli illere göç eden birçok kişi var. Zaman da ilerledikçe tekrar eski hayata ve iş, iş yerine dönmekle ilgili talepler olabiliyor. İşte oradan çağrılabiliyor kişi iş yeri tarafından ve buna gerçekten kişilerde bazen zaman zaman kaygı oluşturabiliyor ve bu konuda bize dönüşler gözlemliyoruz. İşe dönmeyi öneriyor musunuz veya nasıl dönülmesini öneriyorsunuz? Aslında işe dönülmesini e, biz ruh sağlığı çalışanları olarak öneriyoruz. Çünkü kişinin eski rutinine dönmesini aslında bütün alanlarda önerdiğimiz gibi iş alanında bu alanlardan biri diye düşünebiliriz. Ama tabii ki uygun şartlarda ve kişi kendisini hazır hissettiğinde dönülmesini öneriyoruz. Bu uygun şartlar ne diye düşündüğümüzde... E, Kişinin güvenliğini sağladığı, çalışma şartlarının belli olduğu, kalacak yerinin belli olduğu, birlikte yaşadığı kişilerin, örneğin çocukları varsa onların bakım alması ile ilgili okul süreci, kreş süreci gibi şeylerin belirli olduğu ya da sorumlu olduğu, işte yaşlı bakımları varsa onlar için uygun ortamların sağlandığı şartlarda aslında biz çalışma hayatına dönülmesini öneriyoruz. Çünkü şu an ne yazık ki işte e, deprem yaşanan bölgelerden gelen haberler bu şartların bir kısmının e, henüz sağlanamadı ve bu sağlanamamayla da birlikte aslında oradaki çalışan kişilerin e, bu süreç içerisinde verdiği mücadelenin onları ne kadar yorduğu ile ilgili aslında ciddi haberler alıyoruz. O yüzden bu şartlar sağlandığında aslında bizler çalışma hayatına dönülmesini öneriyoruz. E şu an bölgenin içerisinde aslında e, henüz hala yıkılmış binaların hepsinin kaldırılması ne yazık ki mümkün olmadı. Hala e, kayıplara rastlanabiliyor bu süreç içerisinde. E bölgede aslında az önce görüşmenin başında bahsettiğimiz işte depremler, yağışlarla ilgili endişeler devam edebiliyor. O yüzden de özellikle biraz daha Tamimi müsait meslek dallarında çalışan kişiler için mutlaka e, ara ara çalışılan ortamda grup toplantılarının yapıldığı, belki Hı -hı. psikolojik ilk yardımla ilgili bilgilerin paylaşıldığı, hangi bulgular olursa kişilerin bu dönemde endişelenmesiyle ilgili e, bilgilerin paylaşıldığı aslında bir çalışma ortamının olmasını da öneriyoruz. Yine özellikle e, bu Tükenmişlikle ilgili durumlarda yani sahada çalışan mesela enkaz çalışmalarında bulunan kişiler için yani bu günler zarfında düşündüğümüzde hmm. mutlaka body sistemiyle çalışılmasını da öneriyoruz. Yani kişilerin aslında aynı çalışma ortamında biriyle eşleşerek bu eşleşmenin işte karşısındaki kişinin işte uyku ihtiyacı nasıl, işte dün akşam uyuyabilmiş mi, işte yeterli işte yiyecek tüketiyor mu, yakınları güvende mi? Ya da bu aralar işte çok kabus görüyor mu, kaygısı çok yüksek mi gibi e, çalıştığı kişinin bu ihtiyaçlarını sürekli kontrol etme imkanı olan ve bunlarda bir problem olduğunda da koordinatörlerine bildirecek belki bir sistemin olması ideal şartlar açısından önemli diye düşünebiliriz aslında. Hı hı. Peki ee, uygun koşullar sağlandı diyelim veya o, o meslek için hani nitekim daha uygun kuşlar var hani dönülmesini öneriyoruz dedik ya bu travmatik süreçlerden sonra bunun sebebi nedir hani neden öneriyoruz bir güvenlik açığı olmadığı sürece hı hı. aslında e İlk başlangıçta söylediğim gibi de kişinin biz eski rutinlerine dönülmesine çok kıymetli olduğunu düşünüyoruz. Yani travma evet pek çok kişinin hayatında büyük bir yara belki o sırada zamanın akışı içerisinde bir yarık yaratıyor. Ama bu yarığın aslında biz daha sonrasında yani hayat böyle akıyorsa burada bir yarık oluştuysa belki o yarığın kaldığı yerden devam ettiğini yani hayatın ee, normalleştiğini ve normale döndüğünü kişinin zihinsel olarak da kabul etmesi için öneriyoruz. Bir diğer aslında nokta bu süreç içerisinde çalışma hayatı yani insanın işlevselliği bir şey üretmesi insan ruh sağlığı için çok iyi gelen şeyler arasında. Çünkü insan bir şeye çaba harcayarak sonucunda bir ürün elde ettiğini görmesi insana çok iyi gelen şeyler arasında. Tabii ki istirahat çok önemli. Hele ki böyle olaylardan sonra belirli süre mola verilmesi, kendisini toparlaması, ama kişinin kendisini hazır hissetmesi gerçekleştiyse, uygun şartlar sağlandıysa o yarının artık hani ortadan kalkıp tekrar hayatın akışının devam ettiğini zihne ve kişiye gösterebilmek için aslında çalışma hayatına dönülmesi en önerdiğimiz şeyler arasında diyebiliriz. Hı hı. Ee yine korkular devam ediyor dedik. Bazıları normal, işte bazıları şu zaman başvurabilirsiniz dedik. Peki ruh sağlığı çalışanına başvurmadan önce, bir psikoloğa veya bir psikiyatriste başvurmadan önce kişi kendi yaşamında neleri düzenleyebilir? Yani belki dedik yani az önce mesela uyku hijyeninden bahsettiniz, nefes egzersizlerinden bahsettiniz. Gerçekten bunların çok önemli olduğunu düşünüyorum. Onun dışında yaşamında ne gibi değişiklikler, farkındalıklar, baş etme becerilerini kişinin arttıran neler yapması? Ediyorsunuz bu süreçte Aslında bu dönemde e, kişiler ciddi bir mücadele içerisinde de oldular yani şu an çadır kentlerde yaşayan konteyner kentlerde yaşayan ya da farklı bir şehirde yaşam kurmaya çalışan pek çok kişi ciddi bir mücadele yaşam mücadelesi içerisindeler <laughs> ve aslında pek çok kişinin de e, henüz daha yeni yeni dönüp kendine bakmayı fırsat bulduğu ile ilgili eee görüşmeler yapıyoruz. Ve bu aslında kişiler ne yaşadıklarını, bu mücadelenin, verdikleri yaşam mücadelesinin kendisiyle, kendilerini ne kadar yorduklarını da yeni fark ettikleri bir süreç içerisindedirler. O yüzden de biz bu dönemde mutlaka işte yaşanan travmatik anı sırasında yani deprem sırasında neler olduğuyla ilgili kendisinde yani, ne gibi duygular oluştuğuyla ilgili ya da bu mücadele sırasında yaşadığı zorluklarla ilgili mutlaka güvendiği, destekleyici olduğunu bildiği bir yakınıyla konuşmalar, paylaşımlar yapmasını öneriyoruz. Çünkü sosyal destek bu dönemde en ihtiyaç olunan, o az önce bir yarıktan bahsettik ki, ya, yani o yarığın kapanıp tekrar hayatın akışı içerisinde hani ne kadar birliktelik, ne kadar kenetlenme hissederse o kadar aslında e, süreci iyi yürüttüğünü gördüğü bir dönem olarak da değerlendirebiliriz. O yüzden bu dönemde paylaşımı çok kıymetli buluyoruz. Ama eğer çevresinde uygun kişiler henüz sağlanamadıysa, işte güvendiği, destekleyici olduğunu bildiği birisi yoksa, belki kişinin bu yaşadığı duygularla ilgili, verdiği mücadeledeki zorluklarla ilgili kendisine yazılar yazması ya da işte olay anı ile ilgili resmetmelerde bulunması gibi yani zihnin tekrar yaşanan süreci değerlendirebilmesi için aslında bir fırsat yarattığı çeşitli düzenlemeleri öneriyoruz. Yine bu dönem içerisinde fiziksel aktivite çok önerdiğimiz şeyler arasında yani her gün 20-30 dakika hafif terleyecek tempoda yürüyüş dahi olsa bu fiziksel aktivitenin hayatta olması az önce bahsettiğimiz Doğal olarak da değerlendirdiğimiz aslında kaygı gibi, korku gibi durumlarda baş etmek için çok öneriyoruz. Yine gerginlikle baş etme e, metotları, bahsettiğim o işte nefes egzersizleri, dengeleme egzersizleri, gevşeme egzersizleri bu dönemdeki önerilerimiz arasında. Ve mümkün olduğunca eski rutine dönmek adına işte eskiden e, yapılan öz bakımla ilgili rutinlere tekrar dönülmesi yine önerilerimiz arasında ve belki yeni çalışma hayatına ya da farklı bir alanda üretimin içerisinde kendine tekrar bir yer açma yer açması önerilerimiz arasında diyebilirim. Hı hı. Bu süreçte mesela sıklıkla sosyal medyadaki depremle ilgili hı. videoları izlemek veya televizyonda bu tarz dramatik görüntüleri izlemek veya yeni uygulamalar girdi hayatımıza. Belki siz de tecrübe etmişsinizdir. İşte deprem olduğunda bildiri gelmesi, ufak depremlerde bile. Bu tarz uygulamaları telefonda sıklıkla deprem ülkede olan depremleri kontrol etmek. Bunlar hakkında ne düşünüyorsunuz? Aslında bu dönemde Türkiye Psikiyatri Derneği'nin sosyal medyalı ekip sosyal ilişkili ekibi de olabildiğince basın yayın organlarında haberlerin nasıl verilmesi gerektiği ya da depreme maruz kalan kişilerle nasıl görüşmeler yapılıp bunun toplumla nasıl paylaşılacağı ile ilgili Pek çok broşür hazırladı ama ne yazık ki bu broşürler e, her yere ulaşmakla ilgili belki sorunlar yaşandı ya da ulaşılmasına rağmen hala e, yanlış haberler verilmeye de devam edilebiliyor. Ama bu dönemde e, özellikle ilk bir aylık dönemde yani neredeyse her kanalı açıldığında depremle ilgili e, bir haberle karşılaşılıyordu. Bu dönemde özellikle bizim önerimiz tabii ki gündemi takip etmek. Yani e, sosyal medyayı tamamen bırakalım, hiçbir şekilde haberleri izlemeyelim değil. Bu Bunun için olabildiğince gün içerisinde saat rutinleri belirlemek belki. Yani örnek veriyorum kişinin normal alışkanlığı nasılsa, işte ben ana haber bültenini izleyeyim ama normalde bu kadarını izliyordum, yine bu kadarını izleyeyim. Ya da işte bazı haber kanallarında ya da e, sosyal medyadaki... Haberlerle ilgili, paylaşımlarla ilgili bu kadar zaman ayırayım ve bundan sonrasında genel rutinime döneyim. Yani gün içerisinde aslında 1-2 saati aşan habere maruziyet ya da işte bahsettiğiniz e, uygulamalara maruziyeti çok önermiyoruz. Çünkü kaygının aslında o bahsettiğimiz güvenlikle ilgili bize önlemler aldırabilecek kısımlarını evet takip etmek çok önemli. Ama bunun ötesinde bizim işlevselliğimize zarar veriyorsa ya yani az önceki bahsettiğim işte e, kişi artık yürüyüş yapmak yerine haberleri izlemeyi, bir yakınıyla paylaşımda bulunmak yerine işte sosyal medyayı sürekli takip etmeyi tercih etmeye başladıysa burada aslında artık bu kaygı işlevsellikten çıkmıştır ya da bu takip artık güvenliği sağlamak üzerine değil, zarar verici noktaya gelmiştir diye düşünmemiz de gerekiyor. Hmm. Ee, son olarak da e, terapi ihtiyacı olduğunu söyleyen düşünen birçok hani kişi başvuruyor bize yine polikliniklerimize veya sahada e, terapi bu süreçte ne zaman devreye giriyor tam olarak yani kişi e, ne zaman daha çok terapi ihtiyacı olduğunu fark edebilir hemen başvurmalı mı yoksa biraz daha beklemeli mi bu süreçte neler söylemek istersiniz? Aslında e, pek çok e, hastanenin deprem poliklinikleri açıldı ve pek çok başvuruda olmakta. E, bu dönemde terapi ihtiyacı ile ilgili başvurular olmakta, ilaç tedavisi ile ilgili başvurular olmakta. Aslında özellikle terapi için az önce e, konuşmanın bir yerinde sanırım bahsetmiştik kişi mücadele etmekle ilgili bir zorluk yaşadığını düşünüyorsa ya da e, bir paylaşımdan bahsettik ve bazen uygun kişilerin etrafta bulunması ile ilgili zorluklar olabileceğinden bahsettik. Bu yaşadığı olayları ya da duygularını, verdiği mücadeleyle ilgili zorluklarını bireyle paylaşmakla ilgili bir ihtiyaç varsa ve çevresinde bu şartları sağlayabilecek birinin olmadığını düşünüyorsa ya da bunu bir uzmanın eşliğinde yapmayı istiyorsa aslında bu şartlar altında her zaman terapi için başvurabilir diye düşünebiliriz ama belki şurayı vuruklamak gerekir hani pek çok kişinin çevresinde depreme maruz kalmış olan kişileri de gözlemleme şansı oluyor hani onları ne olursa mutlaka yönlendirmek gerekir diye belki farklı bir başlık açtığımızda yani kişiler yoğun suçluluk yaşıyorlarsa intihar düşünceleri eşlik ediyorsa Yine konuşmanın içerisinde bahsettik ama kaygıyla baş etmek için işte alkol kullanımı, madde kullanımı gibi yöntemler belirlenmeye ya da tercih edilmeye başladıysa, işte uyku ile ilgili, iştahla ilgili sorunlar varsa ve alınan önlemlere rağmen e, azalma eğilimi değil, artma eğilimi gösteriyorsa, kişinin temel işlevlerini yerine getirmekle ilgili sorunlar olduysa, ya da e, bu süreç içerisinde işte daha önce de yaşanan yine bir travmatik olayla ilgili ruhsal sıkıntılar da ortaya çıktıysa ya da daha önceki e, yaşanan bir ruhsal sorunla ilgili yine bulgular alevlenme gösterdiyse bu şartlar altında yani bunlar e, kişinin kendisinde olduğunda da mutlaka başvurmalı ya da çevresinde de bu şikayetleri gözlemlediği biri varsa bu noktalarda da o kişinin yönlendirilmesiyle ilgili belki biraz daha teşvik edici olmalı da diyebiliriz. Ama özellikle terapiyle ilgili kısma dönecek olursak kişi ne zaman ihtiyaç hissediyorsa, hangi noktada ihtiyaç hissediyorsa başvurabilir aslında. Hı hı. E, Rengin Hanım çok teşekkür ederim. Benim bu hafta size e, sormak istediğim... Merak ettiğiniz konular bunlardı. Gerçekten çok tane tane çok güzel açıkladınız hepsini. Tekrar programımıza katıldığınız ve davetinizi kabul ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Ben çok teşekkür ederim. İyi akşamlar. İyi akşamlar. Bu haftaki programımızın sonuna geldik. Haftaya tekrar başka konu ve konuklarla görüşmek üzere. Hoşçakalın.